tek. Şimdi amca, bak Altun mevzusu şurada. Mesela Hakan Altun'la amcanın şöyle bir fotoğrafı var. Yani aslında araları iyi, işte evinde balkonunda ağırlıyor. Ama bu Hakan Altun kim aynı zamanda? Hakan Altun denilen şahıs cinayetin ya da işte kaybın yaşandığı gün, yani 7 Temmuz'da saat 22'de Fatih'in evde olduğu saatlerde Mahmud'un onu 22 sıralarında 22.20'de aradığı ve 8 Temmuz'da da 10.10'da aradığı, fakat Hakan'ın ise şirket hattıyla çalıştığı bir tekstil firmasında oradaki hatla 8 Temmuz 2024 saat 10.12'de, yani önce Mahmud'un telefonuyla görüşmüşler ki Mahmud'un telefonuyla Rabia görüşmüş. Daha sonra da Rabia'nın kendi hattını şirket hattıyla arayarak bir görüşme sağlamış. Bu görüşmenin içeriğini bilmiyoruz. Ama bazı iddialara göre Mahmut Hakan Altun'u belli bir süre önce takibe almış. Onu takip etmiş ve nereye gittiğine bakmaya çalışmış. Tabii Hakan Altun aynı zamanda Mahmud'a bayağı onun yanında karısına ağır küfürler etmiş. Hatta Rabia da bana yapılan küfürlerden dolayı sen adam değil misin, niye ses çıkarmadın gibi bazı tepkiler gösterdiği de söyleniyor. Yani iş çok karmaşık. Bu mahallede, bu şeyde kimin eli kimin cebinde çok burayı çıkaramıyoruz, anlayamıyoruz. Yani kim kimle ne yapıyor, kim kimle nasıl bir ilişki içerisinde gerçekten bilemiyoruz. Ama ben şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, bir gerçek var. O da Fatih Aydın bu karmaşık ilişkinin, bu girdabın, bu ahlaksızlık düzeninin kurbanı oldu. Onu da söyleyebiliriz. Şu an görünen bu. Hakan Altun neden Mahmut'a aşırı çok içirdi o gece? Neden Rabia'ya Mahmut Fatih'e bir şey yaptı mı diye ısrarla sordu. Amacı bu muydu diye hepsini tartışabiliriz. Ama amcanın Hakan Altun konusunu kapatmaya çalıştığını da onunla birlikte olan fotoğraflarından görebiliyoruz. Çok garip. Bak adam bütün evlere girmiş ama aynı zamanda da Rabia'ya da ağır küfürler söylemiş. Yani değişik. Süleyman Süheyla Sürücü, teşekkür ederim. Evet, olabildiğine gerçekleri aktarmaya ve gerçek analizleri yapmaya devam edeceğiz. Tabii onlar gitsinler TikTok'ta bizi eleştirsinler. Onlar yayına başlık arıyorlar. Başlık yoksa bu yayını yaparlar mıydı falan desinler. Demeye de devam etsinler. Biz bu konuyu araştırmaya devam edeceğiz. Bak gördün mü Erdem, senden bir bilgi almıyoruz ama çatır çatır bütün bilgilerinizi nasıl çürütüyoruz onu da göreceksiniz ve bunu konuşmaya da devam edeceğiz. Hele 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 adli tıp raporu çıksın. Bunun cinayet olduğu net bir şekilde ortaya çıksın. Ortaya çıktıktan sonra bakın neler oluyor o zaman, neler dökülüyor ortaya soruşturma safhasında. O zaman görün ve daha çok araştıracağız. Daha çok peşine düşeceğiz bu konunun. Açıkçası var ya, yani bunların açığını yakalamak da zor değil. O kadar çok fazla açık vermişler ki.
O kadar çok fazla açık vermişler ki yani öyle çok uğraşmanıza bile gerek yok. Ama işte çok tuhaf. Mesela bunlar da Rabia'yı şey yapıyorlar ya. Rabia'yı işte diyorlar ki Rabia yaptı, şöyle oldu, böyle oldu. Evet, biz Rabia'yı şey yapmıyoruz. Rabia da bana göre suçlu zaten de. Ama Rabia'nın bu sözlerine rağmen yani önce dediler ki biz de programda öğrendik Rabia'nın ne halt yediğini. Sonra herkes itiraf etti. 2019'dan beri herkes biliyormuş. 2019'dan beri bilinen şeyi yeniymiş gibi Rabia'ya küsme modeline geçmişler. Bunu da artık tartışacağız herhalde. Bu gece de tartışmaya devam edeceğiz.